Dördüncü testimizin çözümüyle sizlerleyiz. Hemen sorularımıza geçelim. 1. Mikroskop ile incelendiğinde hücrenin dıştan içe doğru hücre zarı, sitoplazma ve çekirdek olmak üzere 3 temel yapıdan oluştuğunu gözlemleriz. Hücre zarı canlıdır, hücreye şekil verir ve hücreyi dış ortamdan ayırır. Ayrıca hücre için yararlı maddelerin hücreye alınmasını sağlar. Sitoplazma yarı akışkan ve saydam bir sıvıdır. Ayrıca sitoplazmada hücre için yaşamsal faaliyetlerin gerçekleştirilebilmesini sağlayan özelleşmiş yapılar bulunur. Yani organeller burada bulunur. Çekirdek hücrelerde genellikle bir tanedir. İçerisinde yönetici molekül olan DNA bulunur. Hücrenin temel kısımları tavuk yumurtasının bölümlerine benzetilerek gösterilmek isteniyor. Aşağıda bir görsel vermiş bununla ilgili bize. Buna göre hangileri doğrudur diye soruyor. Bakalım birinci önermeyle başlayalım. Hücrede organellerin bulunduğu kısım L ile gösterilen bölgeye benzetilebilir. Şimdi sitoplazmanın içerisinde bulunuyor organeller. Burada da şu orta kısım sitoplazmaya benzetilebilir. Yani buradaki L sitoplazmaya benzetilebilir. 2. Hücrede madde alışverişinin gerçekleştiği yapı K ile gösterilen kısma benzetilebilir demiş. Madde alışverişinin gerçekleştiği yer hücre zarıdır. Seçici geçirgendir. İşine yarayanı hücrenin içine alır, yaramayanı almaz. Burada da en dış kısmı K ile gösterdiği için bunu hücre zarına benzetebilirim ben. Bu da doğru. 3. Hücredeki yaşamsal faaliyetlerin yönetildiği yapı M ile gösterilen yapıya benzetilebilir. Yaşamsal faaliyetlerin gerçekleştiği yapı, daha doğrusu yaşamsal faaliyetlerin gerçekleşmesini sağlayan yapılar L içerisinde yer alıyor. Yani sitoplazmanın içerisinde yer alıyor. Ama burada dikkat ederseniz yönetildiği diyor. Yani bu yaşamsal faaliyetlerin tamamının yönetim merkezi çekirdektir. Dolayısıyla burada da M'ye benzetebiliriz. Çünkü M'yi çekirdek olarak vermiş bize. O zaman 3 ifademiz de doğru. 2. Bitki ve hayvan hücreleri karşılaştırıldığında bu hücreler arasında yapısal olarak bazı benzerliklerin ve farklılıkların olduğu görülür. Bu yapılardan bazıları sadece bitki hücrelerinde bulunurken bazıları da sadece hayvan hücrelerinde bulunur. Bir öğrenci ödevi ile ilgili aşağıdaki görselleri çizmiş ve bazı yapıları göstermiştir. Bu ödeve bakılarak öğrenci ile ilgili hangileri söylenebilir diye bize sormuş. Şimdi sol taraftaki bitki hücresi demiş, doğru şeklini biliyor. Sağ taraftaki hayvan hücresi demiş, doğru. Ribozomu sadece bitkide göstermiş, hayvanda göstermemiş. İkisinde de hücre duvarı göstermiş. Hücre duvarı sadece bitkide olacak, hayvanda olmaması gerekiyordu. Bakalım. 1. Protein sentezinin hayvan hücrelerinde yapılmadığını düşünmektedir. Evet, ribozomu burada göstermemiş çünkü. Doğru. 2. Bitki ve hayvan hücrelerinin geometrik şekilleri olan benzerliklerini doğru çizmiştir. Evet, bitki hücresini köşeli yapmış, hayvan hücresini daha oval yapmış. Bu doğru. 3. Hayvan hücrelerinde seçici geçirgen olmayan cansız yapılar olduğunu düşünmektedir. Bu da doğru çünkü burada hayvan hücresinde de hücre duvarı çizmiş. Hatalı, hayvan hücrelerinde bu hücre duvarı bulunmaz. Bu sadece bitki hücrelerine özgü bir şeydir. Bu da doğru. O zaman 3 ifadeyi de söyleyebilirim ben.
3. Hücrede çeşitli görevleri gerçekleştirmek üzere özelleşmiş yapılar bulunur. Bu yapılara organel adı verilir. Mitokondri hücrede bulunan organellerden biridir ve hücrede enerji üretmekle görevlidir. Bu nedenle enerji ihtiyacı fazla olan hücrelerde sayıca fazladır. Aşağıda K, L ve M ile gösterilen 3 farklı hücrenin mitokondri sayılarını gösteren bir grafik verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur diye bize soruyor. O zaman burada mitokondri sayısı fazlaysa demek ki L hücresinde enerji ihtiyacı fazladır. Buradaki enerji ihtiyacının en az olduğu, mitokondri sayısının en az olduğu M hücresi diyebiliriz biz. Bakalım önermelere. Birincisi L hücresi kas hücresi olabilir. Evet, kas hücresi bizim hareketlerimizi sağladığı için kas hücrelerinin içerisinde mitokondriler fazladır. Bu ifade doğru. 2. K hücresi bitki hücresi olabilir. Bitki hücresi de olabilir, hayvan hücresi de olabilir. Çünkü bitkide de hayvanda da mitokondri var. Bu da doğru. 3. M hücresi diğerlerine göre daha az enerji ihtiyaç duyar. Evet, buradaki mitokondri kıyaslamasına göre, yani sayılarının kıyaslamasına bakarak ben bunu söyleyebilirim. Mitokondri fazlaysa çok fazla enerjiye ihtiyaç duyar hücre. Eğer mitokondri sayısı azsa daha az enerjiye ihtiyaç duyar. O zaman bu da doğru. O zaman D şıkkı 3'ü de doğru. 4. Hücredeki yaşamsal faaliyetleri gerçekleştirmekle görevli olan organellerin her birinin belirli bir görevi vardır. Aşağıda hücreye giren besinlerin daha küçük parçalara ayrılması ve hücrede ihtiyaç duyulan enerjinin elde edilmesiyle ilgili bir şema verilmiştir. Şemanın yanında ise hücredeki organellerin görevi tablo şeklinde verilmiştir. K ve L harfleriyle gösterilen kısımlara uygun organel isimleri yazılacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bize soruyor. Şimdi küçük parçalara ayrılması demiş. O zaman bu lizozomdur. Yani buradaki K lizozom olacak. Bir de ne demiş? İhtiyaç duyulan enerji. Enerji ifadesini görüyorsanız bu mitokondridir. Enerjiyi sağlayan da L'ymiş. Bu da mitokondri. O zaman bakalım şimdi şıklara. K organeli boşaltım olayında görevlidir. Boşaltım değil, sindirim. Dolayısıyla cevabı buldum ama bir emin olayım, diğerlerine de bakayım. Belki gözümüzden kaçan bir şey var. L ile gösterilen kısma mitokondri yazılabilir. Doğru, zaten yazdık. K organeli gelişmiş bitki hücrelerinde bulunmaz. K lizozomdur. Evet, lizozom bitki hücrelerinde bulunmaz. Sadece ilkel bitki hücresi diyorsa sorularda o zaman ilkel bitki hücrelerinde bulunur. Onu doğru kabul edeceksiniz ama bitki hücresi ifadesini görüyorsanız bitki hücrelerinde lizozom yoktur. Tekrar altını çizerek söylüyorum. İlkel kelimesini görmeniz gerekiyor. Yani sadece ilkel bitki hücrelerinde var. Bitki hücrelerinde yok. Devam edelim. D. L organeli enerji elde etmek için oksijene ihtiyaç duyar demiş. Bakalım L organeline biz ne demiştik? Mitokondri demiştik. Evet, mitokondri enerji üretirken besinleri oksijenle yakar. Oksijenle yakar ve enerji elde eder. Bu da doğru. O zaman cevaptan emin olduk. A şıkkı.